Game mode 1. Heh. Yetti be. Sizden çok özür diliyorum. Hatta bunları da atabilirim. Bunlara ihtiyacım yok. <laughs> Dur. Dur. Dur bak. Şöyle. Şöyle koyalım. Game mode 0 çekelim. Bunu atalım. 3, 2, 1. Tamam, burayı da atlattık. Bak böylesini yaparım. Ne bileyim, çift kapılısı olanı yaparım. Ama merdivenlisini yapamıyorum işte. Bu da tahminim, bu da arkadaşlar. Bu da. Şu an kaçtayım? 21'deyim arkadaşlar. Hani siz kendiniz düşünün. Ne kadar sürecek? Ya abi. Gerçi sizin buraları görmeniz, ben çekiyorum bir kere daha ama sizin buraları görmeniz belki bir veyahut da 2 hafta sonra bile olabilir. Ya abi. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Oyunu 30 FPS'nin 32-33'te çekiyorum. Hani bunu da söyleyeyim. Şu an oyun size belki güzel görünüyordur. 30 FPS gayet güzel bir rakam. Fakat benim için oyun takılıyor. Ben çünkü 40 FPS üstüne alışkınım hep. Ben tek başıma oynarken hep 40 FPS üstü aldığım için. Yetti be. Ya yok. Yetti be. Özür dilerim arkadaşlar. Ama abi.
Bak böyle fence yaparım. Bana bunu yapma. Ha, tuttum. Bana bunu yapma. Bir de ben bunun editini çekeceğim ha. Abo. Bir de ben bunu böyle yapacağım. Ben bunu sonrasında editleyeceğim anam. Hop. Ay harika. Harika. Abi yapma. Abi yapma. Tuttum. Abi. <laughs> Sikerim. Kanalda normalde küfür yok arkadaşlar. Fakat burada bana hasar verdiği için Minecraft. Ya yapma ya. Üf. İnadına yapıyor bu da bize arkadaşlar. Şeyliğine yapıyor hani. Emir olacaktı burada şimdi, ne güzel. Bir küfredecekti var ya. Sövecekti hep. Ups. Koş. Koş. Bak yapacağım. Ama game mode'da yapacağım ama uçmayacağım. Nereye gideceğim? Ne? Don't fall in here, that would suck. <laughs> O kadar diyor uğraştın diyor. Oradan düşme diyor. Bana diyor.
Neyse 25'te bırakayım. 4 soluklu çekeriz bunu. Çünkü bana bu tahminim edit olarak bana girecek. Bunun editi biter. Ben bunun editi bittiği an bölerim dakikalarda. Onar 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 diye. Onar onar dakikalık. Belki de işime gelirse şeylik 8 bölünme oranına bağlı. Belki 8 8 8 8 de bölebilirim. Çünkü şöyle diyeyim size, YouTube kodlamasını değiştiriyor. 8 dakikalık videolardaki kodlaması farklı. 8 dakikalık 8 dakikalık videolarda farklı. 8 dakika 1 saniyelik videolarda kodlamasını değiştiriyor. 8 dakikanın üstündeki videoların hem yüklenmesi uzun olur, hem işlenmesi uzun olur. Ya abi yetti ya. Üf, kaç saattir şunu oynuyorum. Daha bir saat olmadı aslında. Koş! Koş! Son bir kez su içeyim. Ay. Hadi. Bu sefer yapıyorum. Gene yapamıyorum. Koş! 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 Neyse arkadaşlar, bu videomuz çok uzun sürdü ama bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.